Guendouzi, Guendouzi ve gol!
Bazı oyuncular ilk maçına çıkar, bazıları ise ilk maçında lige kim olduğunu hatırlatır. Matteo Guendouzi Fenerbahçe'ye sessiz gelmedi. Galatasaray'a karşı oynanan bir kupa finalinde saklanmadı. Topu istemekten vazgeçmedi. Temastan kaçmadı. Baskıdan korkmadı. Ve o an geldiğinde beklemedi. Vurdu ve attı. İlk maç, ilk şut, ilk gol. Bu tesadüf değil. Bu adamın karakteri bu. Paris banliyölerinden Premier Lig'in ortasına, Arsenal'da düşüp Marsilya'da ayağa kalkan, Lazio'da sertliğin içinde pişen bir oyuncu bu. Büyük maçta kaybolan değil, büyük maçta oyunun merkezine yürüyen bir orta saha. Derbi onun için risk değil, fırsat. Bu gol sadece skoru değiştirmedi. Tribünlere ve lige tek bir mesaj verdi. Ben bu tempoya hazırım. Ben bu baskıyı severim. Kart da görür, kavga da eder ama böyle liglerde böyle oyuncular şampiyonluk kovalar. Guendouzi bu lige alışmaya gelmedi. Bu ligi zorlamaya geldi ve daha ilk geceden bunu gösterdi.